Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Keyifleriniz nasıl, yerinde mi? Sizlere harika bir yıldızname falı hazırladım. Sizlerin niyetine, bütünün hayrına, yıldızname destekli. Şu an beni kim izliyorsa, kim dinliyorsa, duru görü hislerim, öngörülerim bakalım sizlere neler söyleyecek. Öncelikle arkadaşlar bir tane niyet tutmanız gerekiyor. Bu niyetle bağlantılı olarak da şunu belirtmek istiyorum. İş olabilir, aşk olabilir, ilişki olabilir, şu an yaşadığınız sıkıntılar olabilir. Ben de böyle bütün hayrın olsun diyerekten genel bir niyetle geldim karşınıza. Niyetim, niyetiniz, niyetiniz de niyetim olsun. Kolektifin en yüksek hayrına duru görü hislerim, öngörülerim ve en büyük destekçimiz Yıldızname aracılığıyla bakalım sizlere neler yorumlayacağım. Şimdiden arkadaşlar beğeniler, yorumlar ve kanala abone olarak verdiğiniz destekler için hepinize ayrıca teşekkürlerimi iletiyorum. Şunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Kolektif bir bakım olacak. Kişiye özel değil. Bunu baz alarak da dinlerseniz arkadaşlar daha çok aydınlanmış ve şifalanmış bir şekilde videodan ayrılmış olacaksınız videoyu kapattığınız zaman. Gaybı Rabbimden başka kimse bilmez. Benim burada yaptığım tek şey duru görü hislerim ve öngörülerim arkadaşlar. Bunu da sizlere belirteyim ve hiç zaman kaybetmeden sayfalarımızı açalım. Yalnız bir kişinin geri dönmesini istiyorsunuz. Bu kişinin geri dönmesiyle alakalı böyle bir kararsızlık yaşamışsınız. Sayfamız hemen bize bunu söylüyor. Koşa koşa geldiği dönemler de olmuş, kaça kaça gittiği dönemler de olmuş. Böyle bir arada arafta kalan bir tane erkek enerjisi hissettim ben. Bu erkek enerjisi kimi zaman böyle zamanında sizlere böyle bir olumlu davranırken, kimi zaman da böyle bir anda negatifleşen, olumsuzlaşan, sanki böyle her söylediğiniz göze batan, her söylediğinize böyle mırtlanan, söylenen, muhalif olan bir karakter olarak karşınıza durmuş arkadaşlar. Bu kişinin özellikle isminde en belirgin harflerden biri R var, T var, C var, E var, S, H, T, H, Y, bir de H harfleri var arkadaşlar. Burada çok fazla böyle sizin etkinizde kalma gibi bir korkusu olmuş. Çok fazla size kapılmaktan korkmuş nedense. Kaygıları, endişeleri var sizin hakkında ki bunun bağlantısı aslında bunun nedenin altında yatan bir neden var. Problemin altında yatan bir neden var. Bu problem de arkadaşlar bir köstebek olabilir. Yani böyle sizin hakkınızda, sizin sevmediğiniz bir karakter buna gidip sizin hakkınızda kötüleme, karalama da yapmış olabilir. Ya da sizinle alakalı böyle olumsuz konuşmaları bu kişiyi böyle bir demoralize etmiş de olabilir.
Ama böyle size karşı kuşkuları, endişeleri fazlasıyla var. Bu konuda siz onu bayağı bir güvenini olabilir, yanıltmış olabilirsiniz. Ama çok fazlasıyla böyle sizinle alakalı bir konuda böyle bir hüsrana uğramış olduğunu yıldıznamemiz bize söylüyor. Ve bununla bağlantılı olarak da sizden kendini geri çekiyor. Aslında sizi seviyor, sizi önemsiyor, sizi benimsiyor, size değer de veriyor. Ama sizin ona gerçekleri söylemediğinizi düşünüyor. Bununla bağlantılı olarak da kendini geri çekmeyi doğru bir karar olarak görüyor. Siz burada yapmanız gereken tek şey netlik, net konuşma, net duruş. Yani söylediğiniz her şeyin arkasında böyle net bir şekilde durmanız gerekiyor. Çünkü sizde de böyle sanki ara ara böyle gitgeller, netlikler yok. Karşı tarafa bu hissiyatı verememişsiniz. Ya da karşı tarafa kendinizle alakalı bir konuda inandıramamış olabilirsiniz. Ya da böyle onu o konu hakkında ikna da edememiş olabilirsiniz. Yani böyle sanki ona gelen söylemler, ona gelen konuşmalar o kişileri haklı çıkarmış. Çünkü sizin verdiğiniz tepkiler, kendinizi ifade edememeniz, aklayamamanız bu kişilerin haklılığını biraz böyle ön plana çıkartmış. Ama burada yapmanız gereken tek şey sessizde kalmanız. Eğer böyle net bir karar aldıysanız, net bir söylemde bulunduysanız o söylemlerin ve o kararların arkasında lütfen durun. Çünkü böyle ara ara kalbinizin sesine yenik düşmüş olabilirsiniz. Öfkenize yenik düşmüş olabilirsiniz. Gururunuza yenik düşmüş olabilirsiniz. Biraz böyle sizin duygularınızdaki gitgeller size biraz böyle bu konuda sıkıntı da vermiş olabilir. Ama şunu da belirtmek istiyorum. Çok fazla üzülen bir taraf var ve bu tarafın en başı çeken kişi sizsiniz. Çok fazla üzülmenize de gerek yok. Bu kişi o kadar üzülmeyi de hak etmiyor. Çünkü o kadar çok böyle şahsına münhasır bir karakter de değil. Aslında o da sağlam bir karakter olsa sizi bu konuma düşürmez. Ve bunun dahilinde sizinle alakalı söylemlerde aslında sizi seviyorsa, size sahip çıkacaksa bunları böyle bir göz ardı edip, kulak arkası edip sizin arkanıza dağ gibi durması gerekirken kendini böyle sessize yatırmış arkadaşlar. Bu kişiyi daha halen beklemek ve o kişinin hala dönmesini, o kişiden hala bir mesaj gelmesini istiyorsanız videonun altına yorumlara yazın. Yapmanız gerekeni söyleyeceğim arkadaşlar. Ama bu kişi sizin için hayırlı mı desek diye düşünüyorsanız, soruyorsanız, sorguluyorsanız, acaba ben bu kişiyi daha hala bekleyeyim mi? Bu kişiyle alakalı yoğun duygumu devam ettirmeli miyim diye soruyorsanız, düşünüyorsanız şu an için arkadaşlar hani Sizin için hayırlı bir karakter değil bu. Bu sizi hep üzecek. Diyelim ki hani evlenseniz bile ya da bir yola baş koysanız bile bu kişi sizi hep üzecek. Yani hep böyle bu kişiyle beraberken hani hep böyle bir gözyaşı halinde olacağınızı yıldıznamemiz bize belirtiyor. Ama şunu da belirtmek istiyorum. Kolektif bir fal. Belki kişiye göre, zamana göre enerjiler anlık da değişebiliyor. Ama bu karakter böyle çok böyle asalak gibi yaşamayı çok fazlasıyla seven bir karakter. Yemeği, içmeyi, eğlenmeyi, yani böyle havadan para gelse o parayı, yani beleşi her şekilde seven bir karakter olarak gözüküyor. Bununla beraber çok fedakarlık vermeniz gerekiyor sizin de. Yani kendinizden çok ödün vermeniz gerekiyor. Eğer böyle size de böyle sizden kendini de edemiyorsa, yani ne ak ne kara diyemiyorsa sizin hakkında, yani ne bitirelim ne devam edelim, böyle bir iki gün konuşuyorsunuz, üçüncü gün böyle bir sessizde, dördüncü gün buluşuyorsunuz, 10 gün böyle arada bir sessizlik. Ya sizin maddi olarak çalışmanız ya da ekonomik olarak kendinize nazır bir özgürlüğünüzün olması, ruhen fiziken sizden faydalanıyor olması o kişinin şu an için işine geliyor. Ama bu kişi yatmayı çok seven bir karakter. Ben bunu söyleyeyim. Yani böyle zora gelemiyor. Hiçbir konuda, işte olsun, ilişkide olsun, hastalıkta olsun. Eğer böyle hastaysa diyorsunuz ki hani ben hastalanayım, o hastalanmasın. Çünkü hani hastayken hiçbir şekilde nazı cazı çekilmiyor. E, işteyken de böyle çok böyle aman aman mücadeleci bir karakterde olarak gözükmüyor arkadaşlar. Aslında bu kişiyi böyle tepeye çıkaran da sizsiniz. Onu tepeden indirecek olan kişi de sizsiniz. Benim sadece burada sizlere söylemek istediğim tek şey, şu an için aklında siz varsınız. Ama böyle sizde demin de dediğim gibi, falın başında da dediğim gibi net duygular ve düşüncelerle hareket etmiyor. Netlik yok şu an. Ama şu an başka birisi var mı diye düşüncenizde geçiriyorsanız, bunu soru olarak soruyorsanız şu an için hayatında kimse yok arkadaşlar. Ama başkalarının etkisinde kalabiliyor. Hemen kalabilen bir karakter. İyi dediği zaman hemen olumluya dönüp, kötü dediği zaman hemen kötüye dönüp, eksi negatif düşünebilen bir karakter. Yani diyelim ki birisi onun hakkında işte burası çok güzel, burada kalmalısın dediği zaman önemsiyor hemen. Böyle hani bir anda şekil değiştirebilen, bir anda o kalıba girebilen bir karakter olarak gözüküyor. Ama Bence biraz daha nasip kısmet olarak düşünüyorsanız, hayatınızı böyle bu kişiyle devam ettirmeyi düşünüyorsanız olayları, durumları, her şeyi akışına bırakmanız gerekiyor. Çünkü burada şahsına münhasır birisi var. Bu kişi böyle iş konusunda belki size destek çıkabilir. Belki ilişki konusunda sizin böyle sizinle beraber devam edebilir. Her kimse şu an hayatınızdaki eksiklik her neyse onu dolduracak bir karakter var. Ama bu karakterin gelmesi de böyle 28'li bir tarih belirtilmiş yıldıznamemizde. Hayatınızda böyle belki ya 28 yaşından sonra ya da bu videoyu izledikten 28 gün sonra, ayın 28'inden itibaren de olabilir. Hayatınızda ufak ufak değişiklikler olacak arkadaşlar. Bu da hayatınızı böyle renk katacak, hayatınızı bir anda değiştirecek, hayatınıza bakış açınızı bir anda böyle farklılaştıracak bir karakter olarak gözüküyor. Bu kişi böyle olgun bir arkadaşlar, yaşından olgun biri. Diyelim ki 20'li yaşlardaysa 30'lu yaşlar gibi takılan, 30'lu yaşlardaysa 40'lı yaşlar gibi takılan, 40'lı yaşlardaysa 50'li yaşlar gibi takılan böyle tam bir karaktere oturmuş karakter kişi olarak gözüküyor burada. Ama siz sanki böyle biraz hırpalanmayı, üzülmeyi, beklemeyi daha çok seviyorsunuz. Size böyle değer verildiği zaman sanki böyle o değerin karşısında yani alışmışsınız sanki böyle hep yani ağlatan, üzülen taraf siz değilsiniz de ağlayan, üzülen, üzen taraf siz değilsiniz de ağlayan, üzülen taraf sizsiniz. Böyle bir sevilme, ilgi olduğu zaman şaşırıyor da olabilirsiniz. Zorların insanısınız. Zor, yani zoru seviyorsunuz. Zoru başarıyorsunuz. Ama çok çabuk da böyle bir pes etme durumunuz hakim arkadaşlar. Çok fazla ön yargıları olan hayatınızda bir kişi var. Bu kişi kumral, hafif yüzünde böyle belirgin işaretleri olan birisi olabilir. Çil olabilir, iz olabilir, kırışık olabilir, gamze olabilir arkadaşlar. Ama suratında böyle oturmuş bir karakteristik özellikleri var. Ama bu kişi böyle sanki gün görmüş, geçirmiş ama kan bağı olan birisi. Sizinle kan bağı olan birisi olarak da gözüküyor siz değerli izleyenlerim. Sürekli böyle aslında haklı olan tarafları da var ama sanki bu tarafı biraz dinlemiyor gibi de olabilirsiniz arkadaşlar. Ön yargılarınız çok fazla. Şunu da belirtmek istiyorum. Bir harcamanız var. Bu harcamanız da size sanki biraz Alırken güzel, belli bir süre itibariyle de güzel. Sanki sonrasında böyle bir pişmanlık da doğurabilir. Arkadaşlar bazen kelimeler eksik olabilir. Bazen söylemek istemediğim cümleler oluyor. Onları böyle ekarte edince sanki kelimede, sohbette böyle bir eksiklik gibi oluyor ama bu benimle bağlantılı söylemek istemediğim durumlar oluyor. Bunu da sizinle paylaşayım ki ona göre dinlerken videoda sıkıntı olduğunu düşünmeyin. Doktorluk bir işiniz var. Bu doktorluk işiniz bir hastaneyle bağlantılı olacak ama özellikle kız izleyenlerim, bayan izleyenlerim kendilerine biraz daha dikkat etsinler. İşle iş kazası durumu olabilir. Böyle beklenilmeyen bir iş kazası durumu da söz konusu olabilir siz değerli izleyenlerim. Bir şeyin içinde kalmışsınız. O şeyin içinden çıkamıyorsunuz. Bir sıkıntı, bir problem, böyle bir durumun içinde kalmışsınız ama o durumun içinden çıkamıyorsunuz. Olaylar, işler, durum her neyse böyle bir çıkmaza bağlamış olarak gözüküyor. Biraz sizden zaman isteyen birisi olacak. Ya verdiğiniz parayla alakalı ya verdiğiniz şansla alakalı. Bana biraz zaman ver diyen birisi burada gözüküyor. Anahtarlık bir işiniz var arkadaşlar. Anahtarlık bir işinizi de şunu belirtmek istiyorum. Sanki böyle tam olacakken bir sıkıntı çıkıyor. Tam olacakken bir sıkıntı çıkıyor. Ya alma olabilir, ya satma olabilir, ya değiştirme amaçlı olabilir. Ama böyle bir change, yani şöyle bir durum da olabilir siz değerli izleyenlerim. Farklı mekan, farklı konum, tayin, atamayla bağlantılı olabilir. Sanki bulunduğunuz alanda böyle bir değişiklik, tadilat muhabbeti de döndürebilirsiniz. Ama şunu da belirtmek istiyorum. Aklınızda, hafızanızda kalan hangi kötü enerji varsa onu artık bir silin. Sanki böyle A'dan Z'ye kadar, bugüne kadar yani yaşadığınız olumsuzlukları bir türlü üzerinizden atamıyor gibisiniz. Bu da sizi biraz sıkıntıya sokuyor arkadaşlar. Yeni bir ortam, yeni bir arkadaş, böyle sanki önce bir kapalı kutusunuz. O kapalı kutuya dokunan, konuşan, içini dökene o kapalı kutuyu açıp içindekini gösteriyorsunuz. Ama o konuşmayan, sessizde kalana böyle siz de sessiz kalıp soğuk bir beton haline de dönüşebiliyorsunuz. Yaşadıklarınızdan, yaşatılanlardan dolayı böyle bir güven problemi yaşıyorsunuz. Sanki üzerinizdeki o güvensizlik üzerinizde bir gömlek olarak geçirilmiş. Bu aralar böyle güvensizlik Böyle en uç noktada güvenmek istiyorsunuz, inanmak istiyorsunuz ama hep sizi üzmüşler arkadaşlar. Bugün beni izleyenlerimin uğurlu sayısı 9 siz değerli izleyenlerim. Dün böyle bir 9'la alakalı sıkıntı vardı. Ama bugün 9'la alakalı kurduğunuz, düşündüğünüz, yapacağınız işlemler ya da böyle bir şifreniz de olabilir. 9 alırsanız arkadaşlar 9 size çok iyi gelecek. Şunu söyleyeyim. Yükselmek isteyen, terfi bekleyen izleyenlerim de böyle bir 11 ya da 12 rakamı gözüküyor arkadaşlar. Özellikle yaş grubu olarak da yaşları da söyleyeyim. 25 terfi edeceklerin ya da böyle direkt hop havadan inip güzel bir mevkiye konacak kişilerin yaş durumları ve doğum tarihi olarak da vereyim. Siz ona göre kendinizi uyarlayın. 76, 77, 81 doğumlu, 82 doğumlular, özellikle böyle 89 ve 96 doğumlular güzel bir süreçten geçecekler. İş konusunda siz değerli izleyenlerim, terfi konusunda. Yaş olarak da belirtmek gerekirse 24, 25 yaş, 34 çok bariz bir şekilde gözüküyor. Son böyle bir 55 yaşta gözüküyor arkadaşlar ama bununla alakalı böyle yorumlarda zaten belirteceksiniz. Güzel gelişmeler yaşayacaksınız. Artık böyle hayatınızı düzene sokmuşsunuz. Sanki böyle her şey planlı olmuş. Ödemeleriniz, harcamalarınız, böyle artık bazı şeyleri de azaltmaya, ekarte etmeye çalışmışsınız. Liste böyle kabarıkken harcamalarınızda listeyi böyle ufak bölümlere ayırmışsınız. Ama şunu da belirtmek istiyorum. Sınıflandırma yapan bir taraf varsa, kendinizi böyle sınıflandırılmış bir konum içinde hissediyorsanız lütfen o konumu bırakın, uzaklaşın. Sizinle konuşmak isteyen zaten sizin peşinizden gelecek, konuşmak istemeyen de o sınıflandırmanın içinde kalacak. Kendinizi böyle bir ayrıştırılmış, belki bir konuyla bağlantılı olarak sonradan duyabilirsiniz. Yani herkesin böyle bir haberi vardır olaylardan, gelişmelerden. Bu mal, mülk, hak, adalet, ilişkiniz hakkında olabilir, eş, dost, akraba, apartman komşunuz hakkında bile olabilir. Böyle herkes duymuştur, böyle bir kızılca kıyamet kopmuştur ya da böyle her şekilde bir karar alınmıştır. En son duyan, en son o kararı haberdar alan taraf siz olmuşsunuz arkadaşlar. Ama şunu da belirtmek istiyorum. O kadar güzel yüreğiniz ve kalbiniz var ki, o kadar güzel düşünüyorsunuz ki, kim size ne kötülük yaparsa yapsın, elbet herkes hak ettiği yerde kalacak arkadaşlar. Güzel süreç, güzel sayfa sizin için açılmış. Sizler sadece yolunuza devam edin arkadaşlar. Tek başınıza.
Hani anne, baba, kardeş, eş, dost, akraba herkes bir yere. Kendinizi düşünün. Kendiniz için devam edin. Çok güzel aydınlık arkadaşlar. Tertemiz çıkmış bugünkü falımızda. Bunun üzerine de artık çok fazla konuşmayalım ki Ekim ayı arkadaşlar. Ekim ayında ne ekersek kelime olarak onu biçeceğiz Kasım ayında. Lütfen ama lütfen olumlamaları yapın. Güzel düşünün, güzel sözler edin. Dediğim gibi Ekim ayında. Bunların faydasını göreceksiniz arkadaşlar. Para sayı sekansını 5, 2, 0'ı muhakkak ama muhakkak şöyle bir kırmızı kalemle sol bileğinize yazın. Yanına da 3 tane 7 ile mühürleyin arkadaşlar. Ya da 8'de de mühürleyebilirsiniz. Özellikle böyle bir sol bileğe kırmızı kalemle yazılan 5, 2, 0 sayı sekansının maddi enerji kuvvetini böyle ilerleyen günlerde ve zamanlarda yaptığınız takdirde faydasını gördüğünüz zaman bu videoyu bulup gelip altına yorumlar yazacaksınız. Diyeceksiniz ki Hanzade ne kadar haklıymışsın. Beklemediğiniz bir anda paranız gelebilir. Beklemediğiniz bir anda bir kazanç elde edebilirsiniz. Bir kapı açılabilir. Rabbim böyle tüm güzel kapılarını şu an beni buraya kadar izlemiş, benim bu konuda yorumlarımı buraya kadar dinleyip bana eşlik eden izleyenlerimi açsın lütfen. Hep böyle siz değerli izleyenlerim, her zaman derim insan sevdiğinin cumasını perşembeden kutlarmış. Hepinize hayırlı cumalar olsun şimdiden. Kendinize çok iyi bakın, olur mu? Hoşça kalın.